Nasıl gidiyor geçim durumlarınız nasıl? Var mı? Tencere kaynıyor mu?
Yok yok ben memnunum. Memnunum. Memnunum ben.
Peki geçinemiyoruz diyenler var, sıkıntıdayız diyenler var.
Onlar yalan konuşuyor. Hepsi yalan konuşuyor. Hiç de yalan konuşuyor. Hepsi yalan konuşuyor.
Niye yalan konuştular abi? Onlar da insan değil mi?
İnsan ama yalan konuşuyor. Hepsi yalan konuşuyor. İnanma. O kadar.
Ne kadar abi? Maaşlar ne kadar?
Ben memnunum o kadar. Maaşı boş ver. Ben memnunum.
Peki komşumuzu da gözetiyor muyuz? Onlar var mı bir sıkıntısı derdi?
Var hep herkesin. Parası olmayan niye gidiyor kahvelere yiyecek diye? Hani para yok? Hep yalan konuşuyorlar.
Ama mesela abiler bir çay içiyor mesela. Bunu çok mu görüyorsun?
Yok çok görmüyorum. Niye çok göreyim ya?
Diyorsun ya niye gidiyorlar kahveye vesaire.
Ya yemeye içmeye gidiyorlar herkes gidiyor. Gidiyor.
Herkes gidiyor. Sen ayda kaç defa dışarıda yemek yiyorsun?
Herkes gidiyor. Ben, ben mi? Yiyeyim niye yemeyeyim mi? Yiyeyim. O kadar basit.
Peki yarın bir seçim olsa kimi tercih edeceksin?
Ben biliyorum herkesin ne kim ne oluyor.
Var mı gönlünde yatan bir hasta?
Var. Reis. Reisten başka yok.
Tekrar destekleyeceğiz.
O.
Peki teşekkür ederiz. Nasıl pazar market fiyatları? Geçimler nasıl?
Oo, çok güzel çok. Bedava, bedava. Annem bedava, vallahi bedava veriyor.
Sudan ucuz.
Oo sorma, bedava veriyorlar.
Ucuz.
Uçuyor muyuz ablacığım?
Uçtuk, uçtuk, uçtuk.
Evet yavrum, uçtuk zaten uçacağımız kadar.
Yere çakılmak üzereyiz. Yükseldik, ineceğiz şimdi, az kaldı.
Nedir sizin şikayetleriniz efendim? Sorunlar nedir?
Hepsinden, hepsinden, hepsinden şikayetimiz.
Yani hangisini söylüyorum, sorun çok. Ama en çok da pahalılık tabii.
Ne alsan bugün alıyorsun, iki gün sonra git daha pahalı.
Ev kiraları, yiyecek içecek, ekmek.
Hani ev kiralarını bir şey bırak, yemek, gırtlak, boğaz yok.
İyi de ev kira- kiralarından da insanlar ev tutamaz hale geldi.
Tutamaz haldeler de.
Gençler, gençler evlenin diyorlar ama önünü açıyorlar mı?
Yok yok, ne çok açıyorlar.
Peki efendim kim suçlu?
<laughs> Tam tersi kapatıyorlar.
Bu durumların sorumlusu kim?
Baştakiler kim olacak? Denetleme yok, denetleme. Başta denetleme yok.
Ha, başı boş bıraktıkları insanlar ama
Şu zincirler var ya, şu şey market zincirleri, onları bir adam akıllı denetleyen yok. Bugün iki liraysa iki gün üç gün sonra gidiyorsun on lira. Denetleme yok.
Anladım. Peki sizin seçiminiz kimden yana olacak yarın bir seçim olsa?
O belli değil daha.
Yok mu gönlünüzden geçen birisi?
Onu
Şu olsa düzeltir.
bir biz Ay, Allah'a vereceğiz oyumuzu.
Tövbe estağfurullah.
<laughs> Ay Allah'ımın tabii bir tane bir tane verecek canımız var onun.
Abla Türkiye Cumhuriyeti'ni Allah mı yönetsin?
yavrum tamam da bizim bu durumda kimseye güvenimiz kalmadı.
Komik bir şey söyledin ama o yüzden güldüm.
Hayır, yani komiklik değil de e, şimdi yani bu anlamsız bir soru.
Ya olur mu efendim? Ya lider önemli değil mi sizin için?
Çok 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 anlamsız bir soru.
Önemli ama daha düşünüyoruz kime vereceğimizi yavrum.
Çok çok önemli.
Bu yani
Çok önemli tabii ki. Ama kararsızız.
Kararsız.
Kararsızız. Böyle gittiği için ortam kararsızız biz.
Bak abla sizin aranızdan kaçtı, oradan konuşuyor şimdi.
ha orada.
<laughs> Kamera arkasından konuşuyor.
Yani kararsızlığımız,
Genelde öyle olur. Peki iyi akşamlar efendim.
Yok yavrum.
Hoşça kalın.
Kötü, çok kötü, çok kötü yavrum.
kararsızlığımız o.
İyi akşamlar efendim. Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz. Esnafa da soralım dedik ama esnaf biraz çekiniyor. Yani dükkan sahibiyim ben diyor. Öyle konuşsam olmaz, böyle konuşsam olmaz diyor. Sen nasıl yorumluyorsun?
Müşteri şikayetçi mi durumlardan?
Tabii ki şu andaki e, gidişatlardan herkes şikayetçi. Esnaf da şikayetçi, alan da şikayetçi, satan da şikayetçi. Hani zamlar, sürekli zamlar gelip duruyor.
Neden kaynaklı oluyor?
Vallahi herkes daha öncesi dolarla mazotu bahane ediyorlardı. E şimdi mazotla benzinde de ikişer liraya yakın bir düşüş gerçekleşti. E dolar olduğu yerde aşağı yukarı sabit.
Bizim ülkede o durum bir garip yani. Mesela e, Grand Petrol düşüyor. Bizim ülkede benzin, <laughs> mazot artıyor falan.
Yani tam tersi oluyor.
Bir, bir garip bir durum var yani.
Tam tersi, evet. Evet. Yani bunu da yetkililer de e, bir çözümünü illaki üreteceklerdir ama herkes herkes beklemede.
Ne zaman? Yani artık bilmiyorum, bizim konuştuğumuz, gözlemlediğimiz kadarıyla insanlar artık çok sistem durumunu arttı, arttı, iyice arttı.
Evet, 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 evet. Çünkü insanların
İnsanlar bazen böyle ağza gelmeyecek cümlelerle ifade ediyorlar artık.
insan insanların alım gücü düştükçe ister istemez e, bu tarz şeylerle karşılaşacağız. Hepimiz tüketiciyiz yani. Biz satıcı kadar biz de tüketiciyiz yani. Biz bile kendi evimize götürmüyoruz çoğu zaman. Yani ihtiyaç olduğu miktarda veyahut da özel bir gün olacak ancak o şekilde bir şeyimiz olacak yani keyfimiz olacak.
Siz kasapsınız, özel günlerde sadece et götürün.
Tamam, onun haricinde öyle e, keyfi olarak evimize et götürdüğümüz yok. E, fiyatlar fiyatlar ortada, şeyler ortada. Yani her gün zam geliyor, şey geliyor. Yani biz bile başa çıkamaz hale geldik kendi.
Ki üretim var mı sizce?
Efendim?
Üretim var mı?
Üretim yok. Ben inanmıyorum. Tarımın olduğuna inanmıyorum. E kendimiz yok, yok.
Besicilik, hayvancılık bir...
O bitti yani. Burada hep ithal, ithale döndükleri için besi iş yapan çok fazla bir yer kalmadı gibi bir şey.
Ama şimdi siz bir kasap olarak soruyorum özellikle. Mesela bakanımız demişti, Türkiye'de sığır çok demişti <laughs> mesela, hatırlıyor musunuz?
Evet, doğru doğru. Sığır çok. Ama hangi sığırdan hangi sığırdan bahsetti onu çözemedik biz hala.
Sizde de çok herhalde. Ha ben et olarak bahsetmiştim. Siz başka bir şey mi? <laughs>
Yani e, e, bakanın dediği doğrudur. Sığır çok.
Bakanımız ne diyorsa haklı.
Tabii haklı, haklı. Ne yapsalar yeridir.
Peki efendim, yarın bir seçim olsa gönlümüzden geçen, sizin şikayetçi olduğunuz konuları düzeltebilecek ya da çözüm üretebilecek bir lider var mı?
Valla e, iki gündür, iki gündür, üç gündür takip ediyoruz ancak kavga ediyorlar mecliste.
Şu isim gelir.
Yani bugün mecliste kavga edilmesi demek milletin neler yapabileceğini daha net olarak ortaya çıkartmak.
Sonra diyorlar ki sokak röportajlarında kavga çıkıyor. Ya abi imam cemaat ilişkisi. Adam mecliste açıyor, vekili birbirine giriyor.
Yani yani mecliste tabii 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 tabii.
E burada röportajda da adam girip birbirine giriyor.
Yani hiç olmayacak şeylerle karşılaşıyoruz. Yani bu kaçıncı bu tarz buna benzeri şeylerle karşılaşıyoruz. Ha istiyoruz istiyoruz mu?
Hainler, teröristler havada uçuşuyor.
İstemiyoruz yani. Bizim meclisimizde böyle bir olayın yaşanmasını istemiyoruz. Herkesin fikrine, herkesin e, yaşam tarzına, herkesin giyimine, kuşamına, herkesin birbirine bir saygısı vardı.
Ben seni oraya niye gönderdim demiyor musun sen?
E yani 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 e yani şimdi onlar kal
Bana çözüm üret diye. Sen ne yapıyorsun? Birbirinizi yiyorsunuz. Mecliste ucuz yemek yiyorlar, doymuyorlar. <laughs> Bizim maaşlar, biz maaşlarını ne diyoruz?
ya işte e, şimdi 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 asgari ücret tartışması var.
Doymuyorlar. Birbirlerini yiyorlar, yine doymuyorlar abi. Ne yapacağız şimdi?
İşte E Y T tartışması var. Şu E Y T'ye de bir türlü bir şey getiremedik. Ya biz kendi ben de E Y T'liyim. E, elli yaş sınırı getiriyor. O zaman bu E Y T'yi çıkartmasının bir anlamı yok. Ben yine elli yaşına kadar bekleyeceğim. Benim yaşım kırk iki. Ben elli yaşına kadar bekleyeceğim o zaman yine. Yani hiç çıkmasa daha iyi bir aslında. Ben de yani e, bekliyorduk yani hep beraber kaç yıldır bekliyoruz yani bunu.
E biz niye o zaman sigorta ödeyelim ki daha bundan sonra? Biz daha bundan sonrasına neden prim yatıralım ki? Niye, niye mücadele ediyoruz ki biz? Yani yaşımız altmışa yetmişe geldiği zaman bastonla gezerken e, gezmeyi düşüneceğiz ama o zaman da gezemeyeceğiz tabii ki. E bizim, e, bizim de düşüncemiz, bizim de hakkımız. Yani elli yaşındaki adam bunun hak kazanıyorsa E Y T'li olarak bizim de bundan faydalanmamız lazım.
Bir lider belirtmedin ama var mı aklından geçen biri?
Ya lideri boş ver. Ha, bu olmadı kesin. Hani bu
Yani kime vereceğimi bilmiyorum ama kime vermeyeceğimi biliyorum.
ya kime vermeyeceğimi biliyorum. Ya kime vermeyeceğimi biliyorum ama e, tabii ki herkesin e, kafasında geçen bir lider illaki var.
Tabii.
Ya biz de istiyoruz ki yani gerçekten millet için, gerçekten halk için, gerçekten ülke için faydalı olacak insanların gelmesini istiyoruz. Açı, açık ve neti bu. Esnaf olarak söyleyeceğimi benim bu kadar yani.
Peki teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
İyi akşamlar. Nasıl pazar market fiyatları diye soruyoruz. Meyve sebze fiyatları nasıl diye konuşuyoruz.
Vallahi meyve sebzenin yanına varılmıyor zaten pahalılıktan.
Şu an mandalina var, portakal var. Ne kadar kilosu?
yirmi lira, hepsi yirmi lira. Yalnız mandalina portakal değil ki.
Çok mu fiyatı yüksek mi?
E, yüksek tabii, düşük mü yani?
E burada üretilmiyor mu efendim? Ben mesela Adanalıyım. Benim bildiğim Adana'da üretiliyor narenciye. Niye bu kadar pahalı abla?
Onu bize sormayacaksınız.
Kime soracağız abla?
Fiyatlara soracaksınız, pazarcılara. O etiketleri değiştiriyorlar ya marketler.
Üreticilere de bazen denk geliyorlar. Yani soruyoruz böyle denk geliyor üreticiye ya da çiftçiye.
Evet.
Üretim maliyeti arttı diyor. Ben yapabilecek bir şeyim yok diyor.
Nasıl maliyet artmış?
Ya diyor ki işte mesela ö- öküzle öküzle saban vurmuyoruz artık, traktör var.
E tamam artmışsa yani.
E şimdi traktörün içinde diyor benzin koyuyorum.
Tamam anlıyorum.
E benzin diyor üç katına çıktı mazot, ben ne yapayım diyor.
E tamam benzin üç katına çıktı da bu İstanbul'da bu insanlar ne yapacak, ölsünler mi? Beş buçuk milyar asgari ücretle.
Peki abla e, örnek veriyorum, o adam mesela ne yapsın, fiyat arttırmasa benzini karşılamayacak yakıtını.
Kirada. O zaman benzini de kar- arttırmayacaklar, bunları da arttırmayacaklar.
O zaman çiftçi değil benzini arttıran mı suçlu oluyor o zaman?
Bir seviye bulacak. Evet.
Benzini kim arttırıyor?
Devlet kimi arttıracak? Ben mi arttırıyorum?
Peki abla tekrar seçecek miyiz aynı hükümeti?
He?
Aynı hükümeti seçecek miyiz?
O herkesin kendi kararı. Onun için kimse bir şey diyemez.
Belki teşekkür ederim ablacığım. İyi akşamlar.
Ben teşekkür ederim.